Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Şu an Tokat Beybağı'ndayız. Burada müşterimizin kombinin su eksiltiyor ihbarı üzerine geldik. Yaklaşık üç senedir burası kombi su eksiltiyormuş. Ama işin ilginç tarafı peteklerimizin hepsi sıva üstü. Hatlar sıva üstü olduğu halde en ufak bir e, şüpheye rastlamamışlar. Alt kattan da kaçırmıyormuş. Sadece banyoda bir bölgede e, tesisat sıva altı gidiyor. Ama ilginç olan biz e, bayağı uğraştık bunu bulmak için. Yaklaşık on barda dahi bakın tam şu kadar şöyle bir damlama var. Tam burada. Evet, müşterimize geçmiş olsun.